Üçüncü günde üçüncü cinayet. Amatör işi değil. Bildiğin sağlam bir keskin nişancının peşindeyiz.
Artık bir seri katil var karşımızda.
Hemen yapın operasyonunuzu.
Manyağın biri bizi peşine taktı. İstediği yere sürüklüyor.
Nermin, bizimle geliyorsun.
Keskin nişancı, dikkat edin!
Hadi.
Selim ne oldu? Vuruldu. Aylin.
Aylin aç gözlerini.
Aylin, Aylin ne olur bende kal. Aylin, Aylin bak bana. Nerede kaldı bu ambulans? Nerede?
Canımın yarısı şimdi komada içeride yatıyor. Ya giderse? Ben Aylin'siz ne olacağım?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.